Kloş lastikli eteğimizin dikim aşaması. Evet. Denemek için öncesinde bir dikiş diktim. Buradan tam yakınından dikiyorum. Her zaman o yerini çıkarın. Kiloş eteğimizin astarını kesiyorum. Şöyle verevine katlıyorum ve ölçüyorum. Şimdi ölçümüz 114'tü. Kalçamızın ölçüsü. 114'ün dörtte birini hesap edeceğim. 28 artı dikiş payı esnek olduğu için sıfırda yapabiliriz. 28 burası. Burası 28 olduğu gibi burası da 28 olacak. Onun için şuradan tutuyorum. Şöyle çekiyorum ama şurayı dengeyi sağlıyorum. Burayı ölçüyorum. 28 olana kadar çekin. 28. Şimdi tekrar bu tarafa bakıyorum. Burada 28 ise şurayı keseceğim. Kestim. Şimdi şu şekilde ya. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bununla bunu birleştireceğim şimdi. Buradan bir parça, buradan bir parça aldım. Bunu buraya. Buradan aldım parçayı buraya. İki tarafı birleştirip bir de arkayı birleştirip astarımızı dikimine geçiyorum. Astarımızı dediğim yerlerden dar yerleri üste verdim. Geniş yerlerimiz altta. Şöyle karıştırırsanız şöyle karşılaştırın. Dar geniş yer neresi diye. Bu şekilde dikebilirsiniz. Penye astar en azından üstüne takacağımız eteğimizi kaba durdurmaz.
İki yan ve arkaya ovalak çekip geliyorum. Çiziyorum. Çizdiğim yeri kesiyorum. Eteğimizin belini yapıyorum. Belimiz 114'tü. Lastikli olduğu için kalçaya göre ayarlamıştık. 114 ölçümüz, 114'ü 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldüğümüzde 57. Bunu da şöyle yaptım ben. 2'ye katlayıp ütüledim. Orta hattı belli olsun diye. Ve şöyle katlıyorum. Ölçümüzü 57'ye denk getiriyorum. Şöyle 57 oldu. Kestim. Üst üste koyduktan sonra fazlalığını kestim ve şöyle karşılaştırıyorum. Karşılaştırdıktan sonra şöyle karşı şekilde dikiyorum. İleri geri öncesi yaptım tabi. Sonra orta ütü hattımızdan sonra biraz daha gidiyorum. İleri geri yapıyorum ve atlıyorum. 1 santimlik dikiş dikiyorum. Ve şurayı açıyorum. Ütü hattı izi yapıyorum elimle. İçine lastik geçireceğiz. Bu açıklığımız lastik geçirme için. Şöyle katlayıp lastiğimizin ölçüsünce gitmek için ütü hattımızın dengine denk getiriyorum. Şöyle lastiğimizin tam sıfırından böyle devam ediyorum. Bakın lastiğimiz tam sıfır. Bunu tek ayakla da yapabilirsiniz. Tek ayakla yaparsanız birebir sıfır denk gelir. Bunu sıfırından böyle yapıyorum. Göz hizanızı sabitledikten sonra şuraya ne kadar mesafe koyduğunuzu ayarladıktan sonra orada yine dikişinizi devam edebilirsiniz. Her tarafını dikiş diktim. Şimdi eteğimizi alıyorum. Kiloş eteğimizin belini tutuyorum. Şu dikişli yerimizi yüzü yüzüne, şu açık yerimiz değil, şu açık olmayan yerimizi eteğimizin yan tarafına yüzü yüzüne gelecek şekilde topline takıyorum.
Burayı da karşılaştırıyorum. Ortayı buluyorum. Bakın şöyle çekip tam dikişten tuttum, çektim, ortayı buldum. Bu ortaya bir topline taktım. Bunu da şöyle yapıp karşı tarafa, karşı dikişe denk getiriyorum. Şu şeyler, dönmeler olmasın. Böyle düzgün bir şekilde. Bakın ortayı bulduğumuz için iki tarafta eşit olur. Bunu alıyorum. Bunun üstüne tam dikişinin dengine takıyorum. Ve şimdi buradan şöyle yapalım. Üstten kemerimiz üstte olsun. Çünkü diktiğimiz yeri görelim, şu dikişimizi. Bu şekilde alttaki parçayla beraber bütün tutarak tam dikişin üstünden denk getirerek devam ediyorum. Şunların da şöyle birbirine eşit olmasını sağlıyorum. Şöyle. Hem buradan tutuyorum hem buradan. Burayı ayarladıktan sonra bırakıyorum. Bak, dikişi görüyorsunuz. Tam dikişin üzerinden devam ediyorum. Tekrar bırakıp tekrar tutuyorum burayı. Buraya gelene kadar devam ediyorum. Altına yine sağlamasını yapıyorum eşit mi diye. Ve dikerken de her zaman hangi yöne yatırdıysam bunu, çünkü arkalı önlü eşit olduğu için modelimiz, bunu ne tarafa yatırdıysam diğer tarafı da aynı tarafa yatırıyorum. Bakın bunu bu tarafa yatırmışım. Bunu da bu tarafa yatırıyorum. Şimdi kemerimizi taktık. Şimdi kemerimizden sonra astarımız, lastiği takmadan önce astarımızı geçireceğiz. Kemerimizi tekrar şöyle alta doğru katlıyoruz. Astarımızı alıyorum. Astarımızın dar yeri, geniş yeri alta gelecek. Dar yerini şimdi şurada arkaya doğru katlama yapmıştık ya. Arka tarafımız şimdi bura olmuş oldu. Bunun da arka tarafımız dikişli yer.
Bunu da şimdi yüzü yüzüne, yani şöyle yapıyoruz. Bu düz, bu da ters şekilde içine yerleştiriyorum. Dikiş dikişe denk getiriyorum ve dikişleri arkaya katlıyorum. Diğer tarafı da aynı şekil dikiş dikişe denk getiriyorum ve payımı arkaya veriyorum. Şimdi bakın ölçüleri birebir yaptığımız için hepsi denk geldi. Yine kemer üzerinden dikeceğim ki, pardon, şöyle eteğimizin üzerinden dikişi görebilmemiz için. Astarımız altta, eteğimizin üstü üstte. Tam dikişin üzerinden, yani kemerimizin dengesini bozmamak için bu şekilde dikin. Şimdi buraya kemer, etek, astar üçü birlikteyken ovalak çekiyorum. Üçünü birden ovalağını çektim. Şimdi bakın döndürüyorum. Astarımızı içine veriyorum. Bakın buranın nasıl temiz oldu. Şimdi lastiğini takacağım. Oradan sonra üzerine göre ayarlama yapacağız. Lastiğini takarken de göstereyim. Önce bir içine yerleştirin lastiğinizi. Çatal iğnenin tabi ağzını açtırmamaya dikkat edin. Böyle. İçine tam girdiğine emin olduktan sonra çekin.
Lastik takmak da önemli. Lastiği takarken de dönmemesi için dikkat edeceksiniz. Lastik içinde dönmeyecek. Bir. İkincisi, çatal iğneniz açılmadan şöyle bakın. Parça parça yapıyorum. Bir takıyorum, itiyorum, tekrardan devam ediyorum. Taktım ve çatal iğnenin kökünden tutuyorum. Parçalarını bir yerleştiriyorum. Tekrar başlıyorum. Sıra gittikten sonra yine tarafa itiyorum, dağıtıyorum. Bir anda çekerseniz hem şurada bir dönme oluşur hem de güzel durmaz. Bakın sıfıra sıfır yaptığım için şekli nasıl duruyor görüyor musunuz? Bunu alıyorum, şuradan tutturuyorum. Tekrar dağıtıyorum. Şimdi şöyle bir esnetiyorum kendim. Lastiğini kesmeden giyecek kişiye giydirin. Boyunu üzerinde ayarlayın. Şimdi lastiği üzerine göre ayarladık. Şimdi şöyle birazcık çıkarıyorum. İçindeki lastiği döndürmeden ona tam bakın. Oradan şöyle karşılaştırıyorum. İsterseniz burayı elinizle dikebilirsiniz. Yapamam derseniz makinayla. Lastiği içine yerleştirin.
Kumaşınızı yırtmayın. Dikkatli bir şekilde yitin. Dengeli dağıldıktan sonra dikiş adım ayarımızı 5'e aldım. Ve şöyle tam lastiği taktığım yerden önce ileri geri yapıp, bakın hiçbir yeri bozmadan, şimdi burada dengeli şekilde dağıldı ya, hiç bir yeri bozmadan, lastiği içinde oynatmadan buradan tutuyorum, çekiyorum ve arkadan dengeliyorum. Bunu siz yapamam derseniz çizerek yapabilirsiniz. Çizin, çizdiğinizin üzerinden devam edin. Ben göz hizam şura mesafe ne kadar koyduysam o şekilde devam ediyorum. Tam da ortalı dikiyorum. Arkadan tutuyorum. Şurayı dengeli çekiyorum. Tam dikişin dikişin üstüne denk getiriyorum. İleri geri yapıp belini bitirmiş oluyorum. Şimdi altını overlock çekeceğim. Eteğimizin altını overlock çektim. Astarına da overlock çektim. Etek ucuna. Şöyle. Şimdi yan dikişimden başlayarak inceden katlıyorum. Çima dikişi. İnce bir dikiş yapıyorum. Ayağınız varsa ayağınızla da yapabilirsiniz. Ayağınız yoksa inceden dikebilirsiniz. Eğer ayakla dikerseniz daha kolay olur. Sıfırından overlock katı kadar katlıyorum. Az bir şey kumaş payı kalıyor. O kumaş payının üzerinden gidiyorum. Overlock'ın bu tarafın bitim yerinden. Şöyle ince bir dikiş olur.